ProPHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Ekrandaki tüm elemanları seçmiştik selektörümüzde. Bu dersimizde ise bir önceki dersimizde yarım bıraktığımız özel alanı seçmeyi yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız onu? Daha önceden tanımladığımız burada özel divimizin içerisindeki elemanları seçeceğiz bu sefer. Onu ise arkadaşlar ID selektörüyle, bakın burada ID tanımladık ve ID ile seçeceğiz. O yüzden ders 5 CS'mize geliyoruz. Buradan bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Yıldızla hepsini seçmiştik. Bu dersimizde tam tersini yapacağız. Buraya kare işareti koyacağız. Bu ID'yi ifade eder arkadaşlar. Kare ve özel diye tanımladığımız, burada özel diye tanımladığımız ID'mizi yazacağız. Ardından nokta find diyoruz arkadaşlar. Ardından nokta find diyerek hangi alanları, bu özel divin içerisindeki hangi alanları buldurmasını istiyorsak o alanları bulduracağız arkadaşlar. Yine ben bu özel divin içerisindeki buradaki özel diye adlandırdığım divimin içerisindeki ne kadar eleman varsa yoksa ekrana yazdırmasını istiyorum. Yani kaç eleman olduğunu saydırıyoruz ve kaç eleman olduğunu ekrana yazdıracağız. Onun için buraya yıldız işaretini koyuyorum ve yıldız işaretiyle bakalım ekrana ne yazdıracağız arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Ders 5 JS'mizi sunucumuza atmamız lazım. Server'ımıza, hostingimize, artık her ne diyorsanız. Öyle ders 5'imizi atıyoruz. Evet, ders 5'imizi attık. Şimdi yenileyelim bakalım. Evet. Yeniliyoruz. Bakın bu sefer 3 tane olduğunu söyledi. Çünkü divimin içerisinde dikkat ederseniz 1, 2, 3 tane eleman mevcut. Peki bu divimin içerisindeki bir tane daha eleman ekleyelim. Mesela paragraf ekleyelim. P şöyle P diyelim. İşte PHP hocam, PHP hocam diyelim. Evet, PHP hocam yazdırdık. Şimdi bunu da atalım karşıya. İndeksimizi atalım. Şimdi bu divimin içerisindeki PHP hocamı sadece paragrafları ekrana yazdırayım arkadaşlar. Burada bir tane olduğu için şu anlık ekrana bir tane yazdıracağız. O yüzden yıldız yerine buraya ben P yazarsam bana paragraflarımı bulacaktır. Evet, ders 5'i gönderiyorum. JS'mi de gönderdim. Şimdi şöyle yapalım. Tamam diyoruz. Yenileyelim bir daha. Yeniledim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekrana 1 yazdırdı. Neden? Çünkü biz sadece paragrafları sorgulattık ve paragrafı ekrana yazdırmış olduk. Evet, bu dersimizde bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.